Evet, kripto para eğitim serisinin en güzel, en özel konularından bir tanesine geldik. Kaldıraçlı işlemler. Bu video sonrasında artık sen de kaldıraçlı işlemlerinde başarılı bir şekilde işlemlere girebilecek, tüm detaylarıyla birlikte kaldıraçlı işlemleri öğrenebileceksin. Emin ol ki benim bu raddeye gelebilmem hiç kolay olmadı. Birçok kar zarar durumlarıyla birlikte video içerisinde de zaten anlatacağım örneklerle birlikte sen de kaldıraçlı işlemlere dair tüm detayları öğrenebileceksin. Hemen telefonumu alıp ekran kaydına başlatmak istiyorum. Ancak senden ufak bir isteğim olacak. Biliyorsun ki bu tarz videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı senin bir güzel beğenin, bir de güzel yorumun. O yüzden bu videoyu enerjisiz, motivasyonsuz bırakma demek istiyorum. Şimdi hemen ekran kaydımı başlatıyorum ve Binance kaldıraçlı işlemleri anlatmaya başlıyorum. Şimdi ilk olarak ben bu kısma geldim. Bu Binance'in arayüzü zaten. Eğer ki kripto para piyasasına yeni giriş yaptıysan ya da spot ne, vadeli ne bilmiyorsan lütfen öncesinde gidip eğitim serimizin bir önceki videolarını izle. Ardından bu videoya gel. Spot alımın ne olduğunu bilmiyorsan, spotta nasıl kripto para satın alabileceğini, nasıl satabileceğini bilmiyorsan lütfen tüm bu detayları öncesinde öğren. Bu vadeli işlemler, marjin işlemler kısmına sonradan gel demek istiyorum. Şimdi bakacağımız kısımda İlk olarak para transferini gerçekleştirmemiz gerekti. Çünkü bunların hepsi birbiriyle birbirinden farklı cüzdanlar. Önceki marjin işlemler videomda şunu fark ettim. Birçok kişi eğer marjinde likit olursam spot cüzdanımdan da bir miktar para gideceğini düşünüyormuş. Bu tamamen yanlış bir düşünce dostlarım. Çünkü vadeli işlemler, Web üç, fonlama ya da Binance'in içinde görmüş olduğunuz alan birbirinden farklı bir cüzdan. Sen spot'tan marjine bir para aktarımı gerçekleştirmezsen eğer senin marjin işlemlerindeki, kaldıraçlı işlemlerindeki bütçe spot hesabından herhangi bir para götürmez. Yani özetle şu: senin marjinde likit ettiğin para spot hesabından çıkmaz, rahat olabilirsin bu konuda. Bu para transferini sadece sen gerçekleştirebiliyorsun. Şimdi cüzdan kısmına geldik. Ne yapacağız? Sağ alt kısımda cüzdan kısmı, ayrıca üst kısımlarda transfer et seçeneği çıkıyor bizlerin karşısına. Transfer et yerine geldim ve bu kısımda spot cüzdanı ve vadeli işlemler benim karşıma çıkıyor. Bu kısımda ben hesabımdaki dolardan ufak bir miktar atıp hemen marjin işlemleri anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi ben para transferimi gerçekleştirdim ve geldik Binance'in marjin işlemler kısmına, kripto paranın kripto para olduğu yer. Vadeli işlemler. Şimdi bu kaldıraçlı işlemleri sizlere anlatacağım ancak öncesinde hayata dair ufak bir örnek vererek canlandırmak istiyorum. Bu bir eğitim serisi olduğu için en temel düzeyde en iyi örneklerle aktarmak istediğim için bu kısmını görsellerle birlikte vaktinizi çok da almadan hemen anlatmak istiyorum. Şimdi kaldıraçlı işlemleri aslında bir restoran gibi düşünebilirsiniz ya da restoran açma bir girişiminde bulunuyor olarak düşünebilirsiniz. Diyelim ki büyük bir restoran açma hayaliniz var ama yeterli sermayeniz yok.
Bu yüzden bankadan örneğin yüz bin T L kredi alarak sermayeni elli bin T L'den yüz elli bin T L'ye çıkarıyorsun. Yani senin hesabında elli bin T L birikmiş paran vardı, yüz bin T L borç aldın ve yüz elli bin T L bir paran oldu. Bunu yaparak aslında açamayacağın kadar büyük ve lüks bir restoran açabildin. Şimdi bunun bir pozitif senaryosu var, bir de negatif senaryosu var. Pozitif senaryosuna baktığımız zaman restoran çok başarılı olursa, kazancın hızlıca artarsa krediyi ödemen çok çok kolaylaşır ve hayal ettiğin büyük kazançlar elde edebilirsin. Yani aslında az bir sermaye ile büyük işlere giriştin ve başarı sağladın. Hatta durum şu, borcunu restoranın ödedi. Bu sistemle düşün aslında. Şimdi bir de bunun en kötü senaryosu var tabii ki de, negatif senaryo. Negatif senaryoya baktığımız zaman restoran iyi gitmezse eğer, müşteri sayısı azaldıkça azalırsa, masraflarını karşılayamazsan, satışlar düşünce zarar etmeye başlarsan ama yine borcunu ödemek zorundasın. Böylece sadece sermayen değil, borç aldığın miktarda ne yazık ki gidiyor. Bunun da bilincinde ol. Birazdan zaten örnekleriyle birlikte sana da gösteriyor olacağım bu detayları. Bu restoran düşüncesinin kripto ile bağlantısını açıklayacak olursam da kaldıraçlı işlemler aslında bu sisteme biraz benziyor. Çünkü küçük bir sermaye ile büyük pozisyonlar açabiliyorsun. Bu da kazancını hızlı, hızlıca katlayabileceğin anlamına geliyor. Ancak işler kötüye giderse dediğim gibi tüm sermayeni ve kaldıraçta aldığın borcu da kaybetme riskin var. Bu yüzden kaldıraç kullanırken dikkatli olman gerekli. Bu işi gerçekten hakkıyla yapıyor olman gerekli artık. Şimdi marjin işlemlere döndük. Tüm ciddiyetimle artık ekran karşısındayım. B T C U S D T bizlerin karşısındayım. Bu kısım nedir bizler için? Bu kısım Binance marjin işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde tüm listelenen kripto paraları burada bulabilirsin. Bazı kripto paralar bulunmaz. Niye bulunmaz? Örneğin G T O'da vardır. Burada yoktur. Çünkü Binance Futures'ta yayınlı değildir. Listeli değildir değerli dostum. Şimdi burayı kapattık. Ardından bizim hemen altında ne var? Çapraz, on x gibi kısımlar var. Kaldıraçın kaldıraç olduğu yer. Çapraz kısmına tıkladım. İzole nedir? İzole dediğimiz şey arkadaşlar, benim hesabımda yüz dolar bir bakiye var. Ben yirmi dolarlık bir işleme girdim. Ne oldu? yirmi dolarım lik oldu. Hesabımdan kaç para gidecek? Sadece yirmi dolarım gidecek. Yani benim seksen dolarıma kimse karışamaz. Eğer kripto para piyasasına yeni girdiysen izoleyi kullan. Kar al zarar durdurla çaprazda ilerleyebilirsin ancak bir, bir harfi yanlış koyarsın, bir sıkıntı olur. Buraya ayırdığın tüm bütçe gider. O yüzden ilk başta izole kullanmanı tavsiye ederim. İzole kullandın, kendini geliştirdin, ne yapacaksın? Çapraza geçtin. Çapraz nedir? Benim hesabımda yine yüz dolar bir bakiye var. Ben on dolarlık bir işleme girdim. Yani on x kaldıraçı vesaire çok şu an söylemiyorum sizlere.
Ee, biraz daha mantığını, nereye kadar para kaybedebileceğini, nereye kadar kazanabileceğini aktarabilmek için. Çapraz şu. Dediğim gibi yüz dolar bakiyen var, on dolar bir işleme girdin. Bu on dolarlık işlemin likit oldu. Ne olacak? on doları sen diyorsun ki hocam dur bak benim burada daha doksan dolar daha teminatım var. Eğer bu on dolarım lik olduysa bu doksan dolardan sen ufak ufak kırpmaya başlayabilirsin. Eğer yanlış bir kripto parayı da seçtiysen bir bakmışsın o yüz dolar da gitmiş. O yüzden çapraza da işlem koyuyor olsan lütfen stop emir koymayı unutma demek istiyorum. Çaprazda elin güçlü olduğu için, teminat sunabildiğin için aslında birçok kripto paraya aynı anda girebiliyorsun. Bunu da birazdan sana göstereceğim, kaçırma. Şimdi geldik on x yazan yere, kaldıracın kumar dedikleri yere. Burası arkadaşlar tam olarak bir kumar yeri. E, kaldıraç benim maksimum kullandığım on x'tir arkadaşlar. Bu yüz yirmi beş x yok ben dört yüz x'te işlem açıyorum, kumar değildir, işlem açmayı biliyorum. Dümencilerin hepsini lütfen bırakın demek istiyorum. Bu tarz lavukları gerçekten takip etmenizi istemem. Paranızı bu tarz büyük risklere kaptırmayın. Yapabileceğiniz kripto para piyasasında kim olursa olsun bir strateji belirlemeniz gerekli. Bu stratejilerle birlikte de doğru, kontrollü ve duygularınızla değil mantığınızla işleme girmeniz gerekli. Yani biri size dedi ki ben kardeşim bir kripto para fenomeni dedi ki kardeşim ben bunu shortluyorum. Bak yapma, işleme girme. Niye biliyor musun? Bu adam örneğin copy trade hesabı açar. Senin sen işleme girebilmen için seni seni teşvikler. Der ki çok kazanacağız, deli kazanacağız. Ama adam senin sayende komisyondan aslında para kazanıyor. O yüzden kendini lütfen kimseye kaptırma. Bu desteğini, direncini belirlemediğin, alım yapılabilir mi, satım yapılabilir mi, kripto para piyasasında kaldıraçlı işleme girilebilir mi bu coin yapmadan lütfen hiçbir kripto paraya ne spot hesabına ekle ne de kaldıraçlı işlemlerde kullan. Çok fazla artık hesap açıldı. Çok fazla kripto para piyasasında eğitim veren, işte kripto para piyasasında hiçbir bilgisi olmayan birçok insan var ve bunlar copy trade'den, V I P kanallardan, oradan buradan senin sırtından çok sağlam paralar kazanıyor. Bak haberin olsun. O yüzden bu insanların böyle çok cafcaflı hayatına takılma. İşte çok zengin, nasıl başardı, kaldıraç işlemlerde bir numara, kriptoda bir numara deme. Emin ol ki adam senin sayende copy trade'den sen işleme girdiğin için deli gibi para kazanıyor. Haberin olsun. Bunu da sana hiç kimse söylemez değerli dostum. Şimdi kaldıraç kısmımıza baktığımız zaman dediğim gibi benim kullandığım iki x, üç x'tir. Gerekli durumlarda on x, on beş x'e kadar hadi zorluyorum. Ama bunun üstüne gerçekten gerek yok arkadaşlar. Para kazanmak güzel his, güzel şey ama para kazanmadan önce de ben para kaybetmemeyi öğrenmek istiyorum. Benim mottom, düşüncem bu. Hemen kırmızı kısımlara baktığımız zaman kırmızı kısımlar B T C satanların yani shortlayanların kısmı.
Hemen altında elli yedi sıfır seksen virgül sıfır yazan yer ise bizim B T C'nin, yani diğer aslında paritelerinde olabileceği, örneğin Ethereum B T C paritesinde de olabileceği gibi kripto paranın aslında şu anda dolaşımda olduğu fiyatı bizlere gösteriyor. Altındaki yeşil kutu ise B T C alanları, alanların yani longlayanların bulunduğu yer değerli arkadaşlar. Şimdi geldik hemen üst kısma. Piyasa ve limit bizlerin karşısına çıkıyor. Limit dediğimiz şey, ben diyorum ki B T C şu fiyata düşerse al, B T C şu fiyata yükselirse al, B T C şu fiyata yükselirse sat gibi düşünebilirsin. Stop'la aynı mantık gibi düşün aslında burayı. Ne yapalım? Örneğin ben dedim ki B T C çok deli dehşet düşecek. elli beş bine kadar bir düşüş yaşayacak. Ne yaptım? Buradan ufak da bir B T C elli beş bine düşecek. Oradan bir yükselecek var ya, yüz yirmi bine kadar yürüyecek. Al diyorum bu kısımda, onaylıyorum ve pozisyonum aşağıya açıl, pozisyonum aşağıda gözüküyor. Ancak pozisyonlar kısmında gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Sadece açık emirlerde gözüküyor. Niye biliyor musun dostum? Bak bu alt kısımda fiyat yazıyor elli beş bin. Ben ne yaptım? Bu kısma geldim, limitte fiyat yazan yere elli beş bin yazdım. Niye? Çünkü dedim ki B T C bu kısma eğer düşerse ben bunu longlayacağım. Şöyle de yapabilirsin. B T C A T H seviyelerine çıkacak ya da altmış bin seviyesi, altmış bin seviyesi diyelim. Bu kısımdan da B T C bir düşecek var ya, inanamazsın on beş bine kadar düşecek. Hemen bu kısımda sat işlemi oluşturdum. Görmüş olduğun gibi pozisyonlar kısmında yine yok. Açık emirlerde var. Niye? Çünkü B T C şu an altmış bine de, altmış bine dokunmadı. Bunu bu mantıkla düşünebilirsin. Şimdi geldik piyasa kısmına. Piyasa dediğimiz şey değerli dostum, piyasa senin şu anda olan fiyattan işleme girmeni sağlıyor. Ufak bir detay da vermek istiyorum. Eğer ki piyasa kullanırsan biraz daha fazla komisyon ödüyorsun. Ancak limit kullanarak işlemini açıyorsan, limit kullanarak işlemini yine kapatıyorsan daha az komisyon ödeyeceksin. Bunun da hatırlatmasını yapayım. Şimdi ben piyasadan hızlı bir şekilde işleme girmek istiyorum değerli arkadaşlar. Örneğin çapraz piyasadan e, bir al emri oluşturalım. Detayları hep birlikte bakalım. Şimdi ben ne kadarlık bir para ayırdım buraya? Çaprazda ben on yedi dolarlık bir bakiye ayırdım. Yani diyorum ki ben on yedi dolar bir bakiye ayırdım. Ancak bu on yedi dolar eğer ki giderse, yani ben lig olursam, B T C kırk dört bine kadar düşerse, kırk dört binin altına da daha fazla düşerse benim hesabımdan biraz daha para almaya başlayabilirsin diyorum. Hemen üst kısımlarda K Z U S D T var. Burası kar zarar durumu. Şu an sıfır nokta sıfır iki sent kardayım. Büyüklüğüme baktığım zaman on x'lik bir işlem açtığım için on yedi çarpı on yaptığın zaman yüz yetmiş bir dolarlık bir işleme ta-, tekabül ediyor aşağı yukarı.
Giriş fiyatım elli yedi bin yüz kırk üç, gösterge fiyatı elli yedi bin yüz kırk beş olduğunu görüyorsunuz. R O I görüyorsunuz, yani benim panelimi, marjin oranımı yüzde bir nokta yetmiş beş, likidasyon fiyatımı da bu kısımdan görebiliyorsunuz. Herkesin bu paylaştığı kısım ise bu hemen paylaş kısmı yer alıyor bu kısımda görmüş olduğunuz gibi. Referans kodum da benim vadeli indirim. Eğer vadeli indirim koduyla da olursanız sizler de daha az komisyon ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Onun da hatırlatmasını yapmak istiyorum sizlere. Vadeli işlemlerde aslında bu şekilde. Şimdi ufak bir detay daha göstermek istiyorum sizlere. Bu pozisyonu kapatarak tümünü kapat diyeyim. Çok da kâra zarara bakmadan bunu kapattım. Şimdi değerli dostlarım geldik bu kısma. Ben sizlere birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. Örneğin ne yapalım? Bu kısımda X R M için ben şöyle bir pozisyon açmak istiyorum. Şimdi ben X M R'de bir işlem açtım, long işlem. Şimdi bu kısımda görmüş olduğunuz şey likidasyon fiyatım gözükmüyor. Niye? Hatta bir işlem daha açmak istiyorum. Bu kısımda Doge içinde bir işlem açalım örneğin. Yine Doge içinde bir işlem açtım. Yine likidasyon fiyatım gözükmüyor. Bunun cevabını lütfen yorumlar kısmına yazmanı istiyorum. Bunu bir önceki videomda çok detaylı bir şekilde sizlere aktardım. Ancak bu videoda sizden istediğim bunu cevaplamanız. Bunu cevapla, bunu cevaplayan ve doğru bilen bir kişiye ufak bir hediyem de olacak. Eğer doğru cevaplar olmazsa da yanlış cevaplar, yanlış cevap veren kişilerin altına ben bunun doğru cevabını veriyor olacağım. Neden likidasyon fiyatının yazmadığını sizlerden yorum olarak bekliyorum. Benim bu videoluk sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretiyorum. Bu içeriklerin enerjisi, motivasyonu, yakıtı da sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.